Herkese merhabalar. Daha önce 2 ay önce çektiğimiz bölme sırası burası. Şimdi ne durumdalar? Ona bakacağız. Ta 2 ay önce kurcalamıştık bunları. Ballarını bitirmişler. Biraz daha sıkıştırıyorum arıları bu ara. Şurada az bir bal polen var. Bunu ruşetten bir kovana aktarmıştım. Bunun balı fena değil. Kemeri, yavrusu güzel. Şu petek boş sadece. Boş derken üzerinde arılar var ama bomboş bir petek. Bunu alabilirim. Şöyle silkeliyorum hemen. Saklayacağım bunu. Bir tık daha sıkıştırıyorum arıları bu ara. Hem varroa mücadelesi daha güzel oluyor. Hem de güve problemleri yaşamıyoruz. Bakın ana burada. Kemeri bayağı bir geniş. Güzel. Ama sıfır stok olanlar da var. Bakın burada anaya yavru alanı azalmış böyle. Şu anda sıfır stok olanlar var. Onlara sert bir besleme yapmak gerekecek. Gördüğünüz gibi bunun kemeri oldukça iyi. Kimse de yokken bunda olunca da şüpheleniyorum. Bu arı yağmacı mı diye. Olsa suç, olmasa suç. Şöyle yemliğin içine de mum parçaları atıyorum. Beslerken tırmanmaları kolay oluyor. Her fırsatta atıyorum. Yemliklerin içleri genelde bende mum doludur. Biraz soğuk çıkınca oradan çekmesi kolay oluyor. Bakın bu da bomboş bir petek. Ama şurada az bir yavru var. Bunun normalde bir numarada olmaması gerekiyordu ama kalmış artık, önemli değil. Biraz daha sıkıştırdım arıyı. Kemerleri güzel. Bee kullandım bu ara. Bazılarında vamitrat falan yaktım. Çok yoğun varroa olanlara. Böyle çuvalı eskimiş olanların da çuvallarını yeniliyorum. Bunları değiştiriyorum artık.
Şöyle yeni çuval var. Temiz. Çarşıdan 7,5 liraya almıştım. Böyle. Eski çuvallarda iptal etmiş oluruz. Çuvallı olanlar da ben de genelde naylonludur. Altı kapalı kovanlarım olduğu için onlara çuval kullanıyorum. Naylon onlarda küf yapıyor kışın. Bir tık daha sıkıştırmak gerekiyor. Zayıflar da var. Mesela bu çok zayıf bir arı. Bölme tahtası bile kullanmışım. Hem de ruşette olduğu halde. Mesela bomboş bir çerçevesi. Biraz daha sıkıştırıyoruz. İki çerçeveye düşmüş. Sorun değil. Kışı çıkmaz diyen arkadaşlar. Bizim burada bir çıtayı bile kışlattığımız çoktur. Bana iki çerçeve yumurta atsa yetiyor. Mesela bu ikinci çerçevesi. Ana da burada.
Devam edeyim.
Hı. Az bir kemeri var, yavrusu var. Bu ikinci çerçevesi. Bu da yoğun bir besleme istiyor mesela. Biraz önceki bal fazlaydı. Bu da az bir yoğun besleme istiyor. Arıları genelde dengelemekle uğraşmıyorum. Kendi başlarının çaresine bakıyorlar. Evet, yavrusu güzel. Bu iki çerçevede yavru olduğu müddetçe korkmam. Zaten baktığımız zaman şöyle yemliğin altında da arı var. Bakın. Burada da kapalı yavrusu var. Ama stoğu zayıf. Buna işaret koyuyorum. Buna yüklü bir besleme yapılacak. Bu biraz öncekinde yapılmayacak. Çok az bir teşvik beslemesi yapılacak, o kadar. Ama bunlara yüklü beslenecek. Herkese eşit muamele yapmıyoruz. Bunu da kapatalım. Bu sıraya dediğim gibi çekim yapmıştım. Tam 2 ay geçmiş. Onlar kışı çıkarsa iyi diyorlardı. Ama öyle bir şey yok. Varroası olmadığı müddetçe kışı çıkıyor hayvanlar.
Şöyle arılar dağınık. Bunlara bölme tahtası koysa iyi olur. Koymasak da olur. Koymasak son çerçeveye kadar arı gelmiyor. Arı bulunması gereken yere kadar çekiliyor. Bakın burada bomboş bir çerçeve daha. Onu alıyorum. Biraz daha sıkıştırıyorum. Önemli değil. 3 çerçeveye düşsün. Bomboşsa alırım. Ballı olsaydı almazdım. Öyle ezbere bir sıkıştırma da değil yani. Balı varsa almam. Bal daha önemli. Bakın burada bal yavrusu ve kemeri var. Bu tarafında da yavrusu var. Ben bunlardan birer çerçeve daha arı almıştım. O yüzden bir tık zayıfladılar. Ama zayıf da sayılmaz. İyi yani, mesela şu yavru olduktan sonra hiçbir problem yok. Kemeri de güzel. Bunlara sadece teşvik yapılacak. Ana yumurtayı bırakmasın diye. Koyarken de şöyle mum arasında arıların ezilmesini engelliyorum. İleri geri yaparak. Tamamdır. Bizde işlemler böyle. İlaçlama da devam ediyor. Varroa dökülmesine göre. Herkese bereketli sezonlar.